Merhaba. Kitaplardan, onların zihinlerimizde bıraktıkları etkilerden ve ilk bakışta fark edilmeyen detaylarından bahsettiğim Yakın Okuma adlı podcast'imin 3. bölümüne hoş geldiniz. Yılın bu ilk bölümünde 2024'te son okuduğum kitap olan The Wedding People'dan bahsedeceğim. Aslına bakarsanız yakın zamana kadar bu kitaptan haberim bile yoktu. Siz de adını duymamış olabilirsiniz. Peki ben bu kitabı nasıl keşfettim? Önce onu anlatayım. Belki biliyorsunuzdur. Her yılın son haftalarında Goodreads'te okurların çeşitli kategorilerde en beğendikleri kitapları oyladıkları Choice Awards listeleri açıklanıyor. 2024'ün en beğenilen kurmaca eserleri listesinin başında 94.733 oyla The Wedding People vardı. Sally Rooney'nin bu yıl daha yayımlanmadan çok ses getiren Intermezzo'su 67.268 oyla listenin ikinci sırasındaydı. The Wedding People'ın çok büyük PR çalışmalarıyla piyasaya sürülen Intermezzo'dan çok daha fazla beğenildiğini görünce bu kitabı epey merak ettim. Ve hemen bir kopyasını edinip okudum. The Wedding People, Alison Espach adlı bir kadın yazar tarafından yazılmış. Yazarın bu romandan önce yayımlanmış başka kitapları da var. Ancak bu son kitap da dahil hiçbir kitabı henüz Türkçe'ye çevrilmediği için kendisini ve kitaplarını tanımıyoruz. Kitapla ilgili daha detaylı konuşmaya geçmeden önce bu kitabın öyle ciddi bir edebiyat eseri olmadığını söylemeliyim. Bunun kararını verecek otorite ben değilim elbette. Ama zaten kitabın böyle bir iddiası da yok. Keyifle ve yer yer merakla okuyabileceğiniz akıcı bir metin var elimizde. Ben edebi değeriyle öne çıkan daha ağır metinler kadar böyle keyifli, akıcı, kolay okunan metinler okumayı da seviyorum açıkçası. Hatta bazen özellikle böyle kitaplar okumak istiyorum. Belki tuhaf gelecek ama beni dinlendiriyor böyle kitaplar. Bir de küçük bir uyarı. Kitapla ilgili konuşurken ister istemez hikayeye dair önemli birkaç noktaya değineceğim. Dolayısıyla hiçbir şekilde spoiler almak istemiyorsanız lütfen şimdi bu bölümü durdurun ve kitabı okuyup bitirdikten sonra geri gelin. Evet, artık başlıyorum. Roman, ana karakterimiz PhoebeStone'un Rhode Island'daki Cornwall Inn adlı lüks otele gelişiyle başlıyor. Otel o sırada o hafta orada gerçekleşecek olan bir düğüne katılmak için gelen misafirlerle dolu. Phoebe de üstündeki parlak yeşil şık elbisesi ve altın rengi topuklu ayakkabılarıyla düğün misafirlerinden biri gibi görünüyor. Ama aslında onun bu düğünle hiçbir ilgisi yok. Kocasının kendisini terk etmesiyle birlikte hem fiziksel hem de duygusal bir boşluğun içine düşen Phoebe, geçmişte kocasıyla birlikte gelmeyi planladığı bu otele hem bu hayalini tek başına gerçekleştirmek hem de yaşamına son vermek üzere geliyor.
Phoebe'nin Cornwall Inn'e gelişi aslında onun ruh halinin ve yaşadığı travmanın bir metaforu. Yaşamını sonlandırmayı kafasına koymuş durumda. Ama üstünde yeşil renkte çok güzel bir elbise, ayaklarında altın rengi topuklu ayakkabılar var. Bu detaylar onun kafasındaki planı bilsek de aslında hala umudu olduğuna, bir şekilde hayata tutunmaya çalıştığına işaret ediyor bir bakıma. Ancak yanında bir bavulu bile olmaması hem aldığı kritik kararı hem de hayatındaki eksiklikleri ve kaybı sembolize ediyor. Phoebe kafasında bambaşka bir planla otele geliyor. Ama kendisini bir düğün kalabalığının ve curcunasının içinde buluyor. Derken oldukça ilginç bir karakter olan Layla ile tanışıyor. Roman boyunca yer yer tam bir bridezilla'ya dönüşen Layla, anlayacağınız gibi o haftanın sonunda evlenecek olan gelin. Phoebe ve Layla arasında hiç beklenmedik bir zamanda ve hiç beklenmedik bir şekilde tuhaf bir ilişki gelişiyor. Kırklarının başında benim de ait olduğum Y kuşağına mensup Phoebe, aşk, aile, kariyer açılarından hayatın sert gerçekleriyle mücadele eden, daha doğrusu edemeyen bir kadın. Daha 20'li yaşlarındaki Z kuşağı Layla ise aslında babasının ölümünün ardından hala yas sürecinden çıkamamış bir halde. İnce ince planladığı düğün bile aslında onun atlatamadığı yas sürecinin bir parçası. Absürt koşullarda hayatları kesişen bu iki kadının yer yer son derece komik diyaloglar ve durumlarla gelişen ilişkileri insanlar arasındaki bağların iyileştirici gücüne dair etkileyici bir anlatı sunuyor. Ve Phoebe kendini bir anda yaşamına son verme kararından vazgeçmiş, öz değerini yeniden keşfetme sürecine girmiş ve hatta gelinin baş nedimesi olmuş halde buluyor. Kitapta bundan bile daha şaşırtıcı şeyler de oluyor. Ama hadi o kadarını da anlatıp okuma zevkinizi bozmayayım. The Wedding People anlatısı, Layla'nın en ufak detayına kadar planladığı düğün kutlamalarının başından sonuna bir haftalık bir sürede geçiyor. Ancak hikayenin yoğunluğu bunun çok ötesinde. Anlatıda geçmişe sık sık geri dönülerek Phoebe'nin neden yaşamını sonlandırma kararı aldığı, Layla'nın bazı şeyleri neden yaptığı gibi pek çok temel sorunun anlamlandırıldığı bir bağlam kuruluyor. Geçmişe dair anılar ve içsel sorgulamalar hem karakter derinliği hem de hikayenin mevcut anlarındaki olaylara ağırlık kazandırmak açısından önemli bir rol oynuyor. Kitap üçüncü tekil şahıs anlatıcıya sahip olmasına karşın Phoebe'nin iç dünyasını derinlemesine yansıtıyor. Hatta yazar Phoebe'nin sesini öyle net ve belirgin bir biçimde kurgulamış ki kitap neredeyse birinci tekil şahısla yazılmış gibi hissettiriyor.
Roman yüzeyde bir düğün atmosferi sunarken arka planda depresyon, kısırlık, intihar, aldatılma, terk edilme ve kendini yeniden var etme gibi ağır ve ciddi temalar barındırıyor. Bu zengin temalar düğünlerin kaotik ve eğlenceli doğasıyla iç içe geçerek okuru hem güldürüyor hem de derin düşüncelere sevk ediyor. Yazar romanın bu kadar etkili olmasını sağlayan ince detayları başarıyla işlerken mizahı ve duyguyu bir arada kullanıyor. Örneğin düğüne katılan çeşitli insanlar üzerinden modern ilişkilerin karmaşıklığını ve toplumun mutluluk algısının nasıl şekillendiğini sorguluyor. Mizah ile dram arasındaki denge o kadar iyi kurulmuş ki bir an gülerken hemen ardından gözleriniz dolabiliyor. Tabii diğer yandan insana bir romantik komedi izliyormuş hissini veren klişe durumlar ve sahneler de çok fazla. Phoebe'nin düğüne davetsiz misafir olarak bir şekilde dahil olup kalabalığa karışması, hatta sonra bir anda gelinin baş nedimesi oluvermesi bildiğiniz gibi tam bir romantik komedi klişesidir. Ayrıca düğünlerin toplumda mutluluk ve başarı simgesi olarak görülmesi ve ana karakterin bu idealin dışında kalması, yani düğünlerin hem idealize edilmesi hem de bu idealin sorgulanması da bir diğer klişe diyebiliriz. Daha fazla spoiler vermemek için detaya girmeyeceğim ama Phoebe'nin Gary karakteriyle tanışması ve akabinde olanlar ve kitabın sonunda kocasıyla yaşadıkları da yine romantik komedi klişesi denilebilecek başlıca unsurlardan. Kitabın ele aldığı karanlık temalara rağmen yer yer chick lit hissiyatı vermesi de bu yüzden. Öte yandan bu kadar çok sayıda okur tarafından beğenilmesinin sebebi de yine bu chick lit unsurları olabilir. Ben şahsen romantik komedilere bayılan biri olarak ve zaten kitaba başlarken bir edebiyat harikası okumayı beklemediğimden hayal kırıklığı yaşadığımı söyleyemem. Hatta tam aksine beklediğimden daha iyi bir kitap okuduğumu söyleyebilirim. Ayrıca 30'lu 40'lı yaşlarda bir kadın olup Phoebe ile farklı farklı açılardan özdeşlik kurmamak zor gibi geliyor bana. Belki benim kendimi yer yer onunla yakın hissetmemin sebebi yakın yaşlarda olmamızın yanı sıra Phoebe'nin de kendini bir türlü gerçekleştirememiş bir akademisyen olması, edebiyat alanında çalışıyor, dersler veriyor olması da olabilir tabii. Anlayacağınız üzere bu kitap tam olarak çerezlik kitap diyemeyeceğimiz ancak ciddi bir edebiyat eseri olmaktan da epey uzak bir kitap. Çok klişe olacak ama gerçekten hem güldüren hem düşündüren ve aynı zamanda keyifli bir okuma deneyimi yaşatan bir kitap arıyorsanız bu kitaba bir şans verebilirsiniz. Umarım en kısa zamanda Türkçe'ye çevrilir. Goodreads dışında da pek çok listeye girdiğine bakılırsa telifi çoktan alınmış, çevrilme hatta belki de yayımlanma aşamasındadır diye tahmin ediyorum. Okurken keşke ben çevirseydim şu kitabı dedim açıkçası. Benim için keyifli bir okuma süreciydi. Keyifli bir çeviri süreci de olurdu eminim.
Kitabı orijinal dilinde ya da Türkçe çevirisinden okuyacak olursanız sizde nasıl hisler bıraktığını, neleri sevip neleri sevmediğinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bunun dışında genel olarak fikir ve önerilerinizi benimle paylaşmanızı da çok isterim. Bana Instagram'da Yakin Okuma Podcast hesabından ve açıklamalarda paylaştığım e-posta adresimden ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın, kitaplarla kalın.